Zamanın birinde Seyit Abdülkadir adlı bir genç ilim öğrenmeye hevesliydi. Bu yüzden buna bir çare aramaya başladı. Sonunda annesine, "Anne, ben ilim öğrenmek için Bağdat'a gitmek istiyorum" dedi. Annesi, "Seni bırakmak istemiyorum ama Allah'ın yolunda yürümekten de alıkoymak istemiyorum." Annesi Abdülkadir'e yolluk hazırladı. Sonrasında da oğlunun ceketine diktiği cebe 40 altın koydu. Sonra oğluna şunları söyledi. "Sana son sözüm, beni ve Allah'ı hoşnut kılmak istiyorsan lütfen dürüst ol ve asla yalan söyleme ki Allah hep senin yanında olsun." Seyit Abdülkadir annesine söz verdi ve çıktı. Bağdat'a giden bir kervana bindi. Hemedan civarında bir yere geldiklerinde kervan aniden durdu. Haydutlar kervana saldırmıştı. O anda bütün sandıkları dağıldı. Eşyalar yağmalanıyordu. Eşkıyalardan biri de Abdülkadir'e "Senin neyin var çocuk?" dedi. "Sadece 40 altın param var" diye cevapladı. Haydut gülerek tekrar sordu. "Doğru mu söylüyorsun?" "Evet, 40 altınım var." Meraklı haydut Abdülkadir'i liderlerine götürdü. Haydut lideri, "40 altın param var değil mi?" "Evet" diye cevap verdi. "Söyle nerede?" Abdülkadir tereddüt etmeden söyledi. "Hırkamda saklı." Haydutlar hırkasının içinde saklı 40 altını bularak reise verdiler. Herkes çok şaşkındı. Reis, "Neden altının olduğunu söyledin?" diye merakla sordu. Abdülkadir şu karşılığı verdi. "Ben annemden ayrılırken yalan söylemeyeceğime dair anneme söz verdim. 40 altın için verdiğim sözden dönmem." Reis şöyle dedi. "Yazıklar olsun bize ki bir çocuk kadar olamadık. Allah'ın huzuruna çıktığımızda halimiz ne olacak?" Sonra ekledi. "Şimdi bu çocuk beni kötü yoldan döndürdü. Şimdiye kadar yaptığım tüm günahlardan ötürü pişmanlık duyuyorum. Bundan böyle artık iyi bir insan olacağım ve Allah'ın sevmediği işleri yapmayacağım." Lidere sadık haydutlar da yaptıklarının yanlış olduğunu anlamışlardı. Kervandan aldıkları her şeyi sahiplerine geri verdiler ve bir daha eşkıyalık yapmayacaklarına dair yemin ettiler. Seyit Abdülkadir kervanla tekrar yola koyuldu ve Bağdat'a ulaştı. Orada ilimle meşgul oldu. Oldukça kısa bir sürede çok ünlü bir ilim adamı oldu ve binlerce insanın kötülüklerden uzaklaşıp iyi birer insan olmalarına vesile oldu.